Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kazanım tarama testi yediyi çözeceğiz. Bomba gibiyiz. Hazırsanız başlayalım. Soru bir. Aşağıda bir dikdörtgenler prizmasının ayrıtılarının uzunlukları verilmiş. dört yüz otuz iki, iki bin beş yüz ve üç yüz yetmiş beş santimetre. Buna göre dikdörtgenler prizmasının hacminin bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Bize hacim formülü de verilmiş. Kenar uzunlukları A, B, C ise eğer çarparsak hacmini buluyormuşuz arkadaşlar. Öncelikle bu dikdörtgenler prizmasının hacmini bulalım. V eşittir. Kenar uzunluklarını çarptığımızda dört yüz otuz iki çarpı üç yüz yetmiş beş çarpı iki bin beş yüz. Bunların hepsini çarparsak dört yüz beş milyon buluyoruz arkadaşlar. dört yüz beş milyon. Şimdi santimetre küp olarak yazalım birimimizi. Bunu bizden bilimsel gösterim olarak istemişti. Bilimsel gösterimi yazarken de kuralımız şuydu. Tam kısmı bir ile on arasında olmak zorundaydı. Bakıyorum burada tam kısmı bir ile on arasında olacak şekilde virgülümü sona koyuyorum. dört ile sıfırın arasına gidecek şekilde virgülümü kaydırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. dört ile sıfırın arasına gelene kadar kaç adım geldim? sekiz adım geldim. dört ile sıfırın arasına virgülümü koyuyorum. dört virgül sıfır beş çarpı sola doğru sekiz adım gittiğim için de bunu on üssü sekiz olarak yazıyorum. Arkadaşlar on üssü eksi sekiz değil de artı sekiz yazıyoruz. Eğer sağa doğru gitmiş olsaydım on üssü eksi sekiz yazardık. Ama bizim virgülümüzü kaydırdığımız yön sola doğru olduğu için dört virgül sıfır beş çarpı on üssü sekiz santimetre küp olarak hacmimizi bilimsel olarak göstermiş oluyoruz. Yani doğru cevabımız A şıkkı.